Peygamberimizin, âlinin ve ashabının da ruhlarını hediye ettik. Şu anda haberdar eyle ya Rabbi. Bilhassa bu Kur'an-ı Kerim'in okunmasına, Mevlid-i Şerif'in okunmasına sebep olan kardeşimizin bütün gelmiş geçmişlerinin ruhlarını hediye edip kabul eyle ya Rabbi. Ve bilhassa bundan bir müddet önce aramızdan ayrılıp Hakk'ın rahmetine kavuşan merhumenin aziz ruhuna hediye edip şu anda haberdar eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in nuru ile kabirlerini nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Bakide kalanlarımızı tul ömürle muammer eyle ya Rabbi. Şu anda huzurunda büyük bir ümit el açan ve yalvaran, gönlünü sana veren şu muhterem cemaatin de ahirete irtikal etmişlerinin ruhlarını hediye edip kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kendine kul, sevgili Resulüne ümmet eyle. Amin diyen bizleri narından emin eyle. Rahmetine nail eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ömrümüz hitame erince ol kelime-i şehadet ki aşkıyla buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek cümlemizi içene kapamaklar nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Son nefeslerimizde iman, Kur'an selameti nasip eyle ya Rabbi. Sekerat-ı